Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere Samsung çamaşır makinelerindeki şu su paletleri, bakın bir, iki, üç tane nasıl değiştirilir onu anlatmaya çalışacağım. Her makinede farklı. Bu makinede ise şu şekilde değiştiriliyor. Hemen başlayalım işleme. İşleme başlamadan önce makinenin üst kapağını açmak zorundasınız. Bunun kurtuluşu yok. Üst kapağı tutan iki tane vida var arka kısmında. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Üst kapağı açtıktan sonra çamaşır makinemizin deterjan kutusunun yanından bir tane hortum geçiyor. Bu hortum kazana bağlı. Kelepçesini açarak hortumu yerinden çıkarıyoruz. Komple de çıkarabilirsiniz. Şöyle kenara da koysanız olur. Burada bir tane vida görene kadar kazanı çeviriyoruz. Yavaş yavaş. Bakın vidamız çıktı ortaya. Bu vida paleti tutan vida. Bir tane elimize tornavida alalım ve mıknatısla kuvvetlendirelim. Çünkü vidayı açarken tornavidanın ucundan düşerse vidamız kazanın içerisinde kalır. Çıkarmak için de uğraşmanız lazım. Belki kazanı sökmek zorunda kalabilirsiniz. Çıkarmazsanız da şangır şangır şangırdar gürültü yapar. Kazana da zarar verir. Bakın bu şekilde mıknatıslarımızı koyduk. Vidamızı açıyoruz. Tabii ki riskli bir işlem. Vidamızı açtıktan sonra çekip çıkarıyoruz. Neredeyse düşecek yani o derece. Mıknatıs o yüzden çok önemli. Bu işlemden sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Üstteki paleti söktük. Diğerlerinin vidalarını açmadık. Bakın geliyoruz ona. Paletimiz bu. Kanat da diyorlar. Kendimize doğru çekiyoruz. Bu kadar. Rahat bir şekilde çıktı. Tertemiz, çünkü biz bu makineyi komple söküp temizledik. Yalnız sizinkiler bu kadar temiz olmayabilir. Takarken de yine aynı şekilde çıkardığımız gibi oturtup ileri doğru ittireceğiz. Oturtuyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi her makinede farklı. Samsung serilerinde bu şekilde bir kolaylık sunmuşlar. Vidayı makinenin içerisine düşürme riski var. Sonrasında ne olur içine düşerse? Muhtemelen gider pompası kısmına vida düşer. Düşmezse de içeride bir yere takılırsa şangırdar durur. Videoma burada son veriyorum. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.